İşte göster göster göster.
Belediye başkanı pazara girdi, fahiş fiyatlardan dolayı pazarcıyı azarladı.
Faturasını çıkarın domatesi. İşte göster göster göster.
Görüntüler İstanbul Bahçelievler'den.
Hani domates?
Bir saniye başkan.
AK Partili Belediye Başkanı Hakan Bahadır'ın pazar denetlemesindeki tavırları tepkilere neden oldu.
Faturasını çıkarın domatesi. İşte göster göster göster.
Bahadır esnafla emredici bir dille konuşurken aynı zamanda esnafı azarladı.
Ya 20 liraya aldın 50 liraya satılır mı ya?
Ama bir dünya çocuk çıkmış içinden, biliyor musun?
Ya Allah Allah.
Yok.
Ya çıkacak tabii, o işte var. Yani 20 liraya aldın 50 liraya mı satıyorsun?
En az yani ya hayır, en az 32 lira bile maliyet.
İn.
Tamam, indiriyoruz, sıkıntı yok.
Ya Allah Allah.
Yok başkan, vallahi gel göstereyim başkan.
Ya mübarek sanki bilmiyoruz yani. Sanki bilmiyoruz.
Türkiye gıda enflasyonunda dünyada ilk sırada yer alıyor. Yüksek maliyetler Türkiye'nin her yerinde tezgahlara yansırken, alım gücü sürekli düşen vatandaşın geçim sıkıntısı sürekli büyüyor.